Bir meyve insanlık tarihi açısından ne kadar önemli olabilir? Dünya yaratılmadan önce Hazreti Adem ve Hazreti Havva cennette yaşıyorlardı. Yüce Allah onlara her türlü nimeti serbest bırakmış, ancak bir ağaca yaklaşmayı yasaklamıştı. Derken şeytan onların yanına geldi ve Adem'e, "Ey Adem, sana sonsuzluk ağacının ve son bulmayacak bir hükümranlığın yolunu göstereyim mi?" dedi. Şeytana uyan Adem, yasaklı ağacın yanına gitti ve meyvesini yedi. Böylece Hazreti Adem ve Hazreti Havva cennetten çıkarıldı ve dünya hayatı başladı.
Elmanın fizikteki yeri e, Newton'un yer çekimini bulma hikayesinde başına elma düşündükten sonra yer çekimini bulduğu söylenir. Aslında durum tam olarak böyle değildir. Aslında elma başına düştüğünde veyahut da yere düştüğünde gece gökyüzünde ayı görüp acaba ay neden düşmedi diye kendi kendine sormuş. Sonra ayın düşmemesinden sonra diğer bütün gezegenleri de havada tutan veyahut da birbirine göre konumlandıran bir kuvvetin olabileceğini, sonra bu kuvvetin gezegenlerin kütlesine bağlı olabileceğini, aynı şekilde yere düşen elmanın da dünyayı kendine doğru çektiğini söylemiş. Kütleleri oranında bütün gezegenlerin birbirine çektiğini söyleyip daha sonra bunu da formülize etmiş.
Elma deyince aklımıza gelen şeylerden e, en önemli şey bereket sembolüdür. Özellikle zaten Türk mitolojisinden kaynaklı ve Anadolu sahasında da bu kendini gelenek ve göreneklerde göstermiştir.
E, destanlarda özellikle e, Manas destanında Yakup Ağa'nın karısı Çırçı için sitemi vardır. Sitemi de şöyledir. on dört yıl oldu alalı, bana bir erkek çocuk doğuramadı. Gidip suya yıkanmadı, elma ağacının altında oynamadı şeklinde elmanın doğurganlık ve bereketle ilgili bir sembolü vardır. Yine bu sembolün devamı olarak da Anadolu'da gelinlerin kafasına elma dahi atılıyor veya onlara elma veriliyor. Ee, bu tamamen doğurganlık, bizde en önemli sembolü doğurganlıktır. Yine elma bizde bir bütünlüğü temsil eder. Bir elmanın iki yarısıyız gibi bir sözümüz bile var. Bu sözü Cengiz Aytmatov Kızıl Elma hikayesinde çok güzel bir şekilde dile getirmiştir. İşte şöyledir hikaye. Elma hasadından sonra bütün elmalar toplanır ama bir tane sarı, büyük, kocaman bir elma vardır. Onu kim bulursa ve onunla kiminle paylaşırsa onun hayatı onunla devam eder. Yani diğer yarısını, bütününü bulmuş olur. İşte o elmayı da öyküye göre küçük bir kız bulur. Annesi ve babası ayrıdır bu kızın. Götürüp babasına elmayı verdiği zaman kıza babası sorar. Der ki, bu elmayı kiminle paylaşmak istersin? O da şöyle söyler, annemle paylaşmak isterim. Ve adam bunun üzerine ve elmanın kutsiyetini de bildiği için karısıyla tekrar bir araya gelip ailesini bir bütün haline getirir. Yine elma bizde ödül olarak da verilir. İşte özellikle masalların sonunda gökten üç elma düştü. Biri çok iyi yazdığı için masalcıya, biri çok iyi anlattığı için anlatıcıya, biri de çok iyi dinlediği için dinleyiciye verilir. Yine başarısızlık için de çürük elma ifadesini kullanabiliyoruz. Ama sadece bizde değil, birçok kültürde aslında elma bir e, bereket ve aşk sembolü olarak da kullanılabilir. Örneğin Roma İmparatorluğu'nda insanlar evlilik teklifi için sevdiklerine elma atarmış. Bu yüzden hayat kısa, seven sevdiğine elma atsın.
Ee, Kızıl elma e, tarih boyunca Türk devletlerine görülen aslında soyut bir hedeftir. Devletler bunu her dönem kendileri için somut hale getirmişlerdir. Bunlardan biri Türklerde cihan hakimiyeti düşüncesi vardır. Yani dünyaya hakim olma ve nizamı alemi gerçekleştirme, dünyaya düzen verme. E, Türkler e, güneş bayrağımız, gökyüzü çadırımız diyerek bütün dünyayı yönetme amaçlarını ortaya koymuşlardır. İşte Kızıl Elma bu amacı gerçekleştirmek için her devlet tarafından belirlenen özel hedeflerdir. Osmanlı Devleti açısından ele alacak olursak kuruluş döneminde Kızıl Elma İstanbul'dur. Padişahlar İstanbul'u ele geçirmek için çok sayıda kuşatma yapmış. En sonunda Fatih başarılı olmuştur. İşte bundan sonra Kızıl Elma değişmiştir. Artık Kızıl Elma Avrupa'ya hakim olmadır. Devletler kendilerine sürekli yeni hedefler belirleyerek bu Kızıl Elmalar sayesinde dinamik bir yapıya e, kavuşmuşlardır.
Elma denilince akla gelen ilk edebiyatçı Alman yazar Schiller'dir. Alman yazarı e, çürük elma kokusu hastasıdır. Özellikle çalışma masasının gözüne elmalar bırakır ve bu elmaların çürümesini bekler. E, eserlerini yazarken bu elmanın kokusundan ilham aldığını söyler. En yakın arkadaşı yine ünlü Alman yazarı e, Goethe. Tabi Schiller'in çürük elma kokusunu sevdiğinden haberi yok. Bir gün e, Schiller'in evindeyken çalışma odasına gider ve çalışma odasında çok ağır bir koku hisseder. E, bu kokuyu merak eder. Tabi kokuya tahammül e, edememekte. Sonra gözleri karıştırdığında çürük elmaları bulur ve oldukça şaşırır. O gün e, Schiller'in çürük elma kokusunu çok sevdiğini öğrenir. E, tabii ilginç bir e, ilham alma yolu açıkçası çürük elma tam olarak nasıl kokuyor, Schiller e, bu kokudan nasıl zevk alıyor, o kısmını tabii bilemiyoruz.
Elma deyip geçmeyelim. Halk ozanlarımızın söyleyişlerinde sevgililerinin yanaklarını daima elmaya benzettiklerini görürüz. Halk masallarımıza baktığımız zaman masalın sonunda gökten üç elma düşer ve bunlar daima güzelliği simgeler, mutluluğu simgeler.
Halk hikayelerine baktığımız zaman elmayı doğurganlığın simgesi olarak görürüz. Kerem ile Aslı'da, Tahir ile Zühre'de bu böyledir. Hatta Kerem ile Aslı'da elmanın iki yarısını iki ayrı kişi yer, ikisinin de çocukları olur ve birbirlerine aşık olurlar. Böylece o elma bütünlüğe kavuşmuş olur. Yani halk edebiyatına baktığımız zaman biz daima elmayı güzelliğin, iyiliğin, mutluluğun bir simgesi olarak görürüz. O zaman hadi hep beraber elma yiyelim.
Elma motifini şiir türünde de pek çok eserde görmekteyiz. Özellikle bunlardan en popüler olanlarından bir tanesi Nazım Hikmet'in Tahir ile Zühre adlı şiiri olmakta. Pek çok kişinin ezberinde olan bir şiir. Bunun dışında İsmet Özel'in Bir Yusuf Masalı adlı şiirinde elma motifinin çok güzel işlendiği bir örneğe şahitlik ediyoruz. İsmet Özel'in Bir Yusuf Masalı adlı şiirinde elma motifi şu şekilde karşımıza çıkıyor. Yusuf cinler tarafından zamanında kaçırılmış, derinlik sahibi olduğu için. Sadece güzel olduğu için değil. Çünkü güzel kime göre güzel şeklinde anlatıyor şair. E, Şivekar diye bir genç kız çıkıyor karşımıza şiirin başlarında ve bu şivekar bir arayış yolculuğu içerisinde yer alıyor. Ve kendisini ararken şivekar Yusuf'u buluyor. Yusuf da aslında aradığının şivekar olduğunu fark ediyor. Ancak cinler Yusuf'u insanlarla görüşme konusunda engellemişler. Ayrı bir yere koymuşlar. Şivekar'ı görünce Yusuf ama kendisinden bir parça bulduğu için onu yanına alıyor. Cinler yanına geldiği zaman da şivekara dokunarak onu bir elma haline çeviriyor. Gün batımı yaklaşıyor. Birazdan bahçeye geri gelecek cinler. Her sabah gün ışıdığı zaman üç cin, gökleren, sallanan ve kızguran, iri kuşlar şekline girip havalanırlar. Sormaya gelmez gün boyu yaptıkları. Ama onlar görecek olursa Yusuf'un yanında bir insanı, hiddetleri neye mal olur bunu Yusuf bilmiyor. Güneş battı batacak derken Yusuf gönlünün sıcaklığıyla buram buram tütsülenen eşine sevecen bir tokat indiriyor. Bir elma haline giriyor şivekar. Hani bir zamanlar bir kuru ekmeğimiz vardı ya, onun gibi bir kenara koyuyor.
Apple'ın simgesinin nereden geldiğini merak ediyor musunuz? Burada buna değineceğiz. bin dokuz yüz on iki yılında İngiltere'de çok önemli bir bilim adamı doğdu. Bu bilim adamının ismi Alan Turing. İngiliz matematikçi, bilgisayar bilimcisi, aynı zamanda da kriptolog. Bu adamın en önemli özelliği Almanların İkinci Dünya Savaşı'nda kullanmış oldukları bir şifreleme sisteminin kırılmasıydı. Almanlar bu şifreleme sistemiyle dünyanın neredeyse tamamına yayılmış denizaltları, uçakları vesaire tüm askerlerine bu şifreleme sistemiyle ulaşıyordu. Alan Turing üstün zekası sayesinde bu şifreleme sistemini kırarak savaşın tahmin edilenden tam iki yıl önce bitmesini sağlamış, aynı zamanda da on dört milyon insanın yaşamını kurtarmış çok değerli bir bilim adamıdır. Bu bilim adamının şöyle bir özelliği var. Bilgisayarların düşünebilme yetisinin olduğu hakkında ilk teorileri ortaya sunan kişidir. Bugün kullanmış olduğumuz telefonlar, bilgisayarlar tamamen Alan Turing'in üstün zekasının bir sonucudur. Hayatımızı kolaylaştıran bu adamın hayatı güllük gülistanlık değildi. Alan Turing eşcinseldi ve zamanın dar görüşlülüğüne kurban olmuş biriydi. Alan Turing eşcinsel olduğu öğrenildikten sonra bir yıl boyunca östrojen iğnesine mahkum edilmiştir. Kendisi kimyasal hadıma uğramıştır. Alan Turing psikolojisi bozulduktan sonra yaşamına devam edemeyeceğini anlamış ve eline almış olduğu bir elmanın içerisine siyanür enjekte ederek o elmayı ısırmış ve yaşamına bu şekilde son vermiştir. Yani bugün bizim Apple'ların arkasında görmüş olduğumuz o ısırılmış elma simgesi Alan Turing'in bu intiharından gelmektedir.
Elmanın birçok kültürde ve mitolojide yeri bulunmaktaydı. Antik Yunan ve Roma'da bolluk bereket simgesi olan elmanın çiçeklerinin kadınsı güzelliğin sembolü olduğuna inanılıyordu. Yunan mitolojisinde Afrodit, Hera ve Athena arasında yapılan güzellik yarışmasında en güzelin seçilmesi için altın elma kullanılmıştı.
Roma mitolojisinde Pomona adlı tanrıça elma ana adıyla da bilinmekte olup söylenceye göre yiyenlere ölümsüzlük veren bir elma ağacının bekçiliğini yapmaktaydı. İngiliz mitolojisinde Kral Arthur söylencesinde sihirli kılıç Excalibur'un dövüldüğü yer olarak bahsi geçen büyülü ada, Avalon'un bir diğer adı da Elma Adası'ydı. Arap mitolojisinde Binbir Gece masallarında Semerkant elmalarının tüm hastalıklara şifa sağladığına inanılmaktaydı.
Elma birçok türküye de konu olmuştur. Bunlardan bir tanesi de Iğdır yöresine ait olan Iğdır'ın al almasıdır. Iğdır'ın al alması, ay balam, yemeğe bal alması. Iğdır'ın al alması, ay balam, yemeğe bal alması.
Elma figürü birçok ressamın eserlerinde konu edinilmiştir. Konu edinenler arasında da Paul Cezanne vardır. Paul Cezanne arkasında birçok eserler bırakan Fransız bir ressamdır. Empresyonizm ve Kübizm arasında bir köprü oluşturmuştur. Empresyonizmle Kübizm e, anlatacak olursam kısaca, empresyonizm doğada gördüğümüz varlıkların duygularımızla birlikte dışa vurum halidir. Yani olduğu gibi e, yapılmaz. Aynı şekilde kübizm de öyle. Gördüğümüz nesnelerin, varlıkların daha geometrik olması gerektiği gibi, gibi değil, daha geometrik bir şekilde resme e, tasvir edilmiş halidir. Paul Cezanne'ın hayatına kısaca bakacak olursak, e, babası zengin bir tüccardır. Bu sebeple de Paul Cezanne'ın hukuk okumasını istemiştir. Paris'e hukuk okumaya gitmiştir. Fakat e, resmi, resim dersleri almıştır ve resmi çok sevdiği için de e, hukuku yarıda bırakıp resim, e, resim okumaya başlamıştır Paris'te. Paul Cezanne renk ve hacimleme ilişkisiyle ilgileniyordu. Resimlerinde de bu ilişkiyi vermek için elmayı seçiyordu. Elma figürünün avantajı ise yuvarlak oluşu, kütlesel, renkli ve parlak oluşuydu. Hatta en önemli eserlerinden biri ise elma sepetidir.
Elma, iklim seçiciliği en az olan bitkilerden bir tanesidir. Yani dünyanın birçok yerinde yetişebilir. Bu sebeple birçok toplumun kültüründe, sosyal yaşantısında, sanatında geniş yer tutmaktadır.
Elmanın günlük hayatta pek çok kullanım alanı var. Bunun yanı sıra insan sağlığı üzerinde önemli etkilerinin olduğu da bilinmektedir. Yapılan bütün araştırmalarda bunu göstermekte.
Elma aç karnına tüketildiği zaman mide öz suyunu çekmesi, oradaki asit düzenleyici özelliğiyle birlikte reflü, gastrit gibi hastalıkların önlenmesinde yardımcı olarak kullanılabilir. Artı midenin tokluk derecesini arttırdığı için kilo vermede yardımcı olarak kullanılabilir. İnsan sağlığı üzerindeki etkileri cilt sağlığı, bağışıklık sistemini güçlendirmesi noktasında da önemli etkilere sahip olduğu biliniyor. İçermiş olduğu vitaminlerle birlikte günlük almamız gereken bir kısım vitaminlerimizin dengelenmesinde de yardımcı olabilir.
Ayna ayna, söyle bana, var mı bu dünyada benden daha güzeli?
Yoktur kraliçe.
<laughs> Ayna ayna, canım aynam, söyle bana, var mı bu dünyada benden daha güzeli?
Yoktur kraliçe.
Ayna ayna, sihirli aynam, söyle bana, var mı bu dünyada benden daha güzeli?
Şey, maalesef var kraliçe.
Nasıl olabilir? Nasıl? Kimmiş o?
Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses mi? Onu zehirleyeceğim. Pamuk Prenses. Nasıl benden daha güzel olabilirsin? Aa, nefret ediyorum senden. Aa, elmalar. Sana yapacağımı biliyorum ben. Aa, dokuz dokuz bir elma. Büyük kırmızı bir elma. İçinde zehir. <laughs> Pamuk Prenses bu zehirden bir lokma aldı mı sonsuza kadar uyuyacak. Ah, güzel elma. Çok güzelsin. Pamuk Prenses seni ısırdı mı sonsuz uykusuna dalacak. Ve bu dünyada benden daha güzel kimse kalmayacak. <laughs> Elmaya zehri koydum, Pamuk Prensesi buldum. Pamuk Prenses elma ısırınca <laughs> bayılacak. Pamuk Prensesi buldum. Elmaya zehri koydum. Pamuk Prenses elmayı yer. Prensese elmayı ver. Elma. Prenses elmayı yerse sonsuz uykuya dalar. Şu taşta birazcık. Pamuk Prenses elmayı alır. Prensese elmayı ver. Prenses elmayı ısırır. <laughs> Sonra prenses.